Acıkmak doğal bir gereksinim. Bu ihtiyacımızı karşılama şeklimiz duruma göre değişmektedir. Bazen güzel bir mekanda akşam yemeği, bazen kısıtlı bir zamanda atıştırılan ekmek arası bir aperatif, bazense hiç tatmadığımız ama tadını merak ettiğimiz ünlü bir yemek. Elbette hepsinin zevke ve tercihe göre bir de fiyatı var. Yemek için tercih ettiğimiz ürünlerin fiyatları mevsimden mevsime değiştiği için bir fiyat listesi yapmak oldukça zor. Buna rağmen bu 10 gıda genellikle en pahalı yiyecekler arasındadır. Peki onları bu kadar pahalı yapan şey nedir? Genellikle bu yiyeceklere değer katan şey onlara talebin fazla olmasından ziyade onların nadir bulunuyor olmasıdır. Dünya çapında ismini duyurmuş bu 10 lüks yiyecek hangileriymiş, gelin hep birlikte bakalım. 10 numara İstiridye. Yumuşakçalar grubundan gelen istiridye, deniz ve tuzlu su olan birçok yerde yaşayabilir. İstiridye sözcüğünün deyimsel kökü dünyada bir şeyler başarmak anlamındadır. İstiridyenin çoğu türü incileriyle meşhurdur ancak yenilen istiridyelerin inci açısından piyasa değeri yoktur. İstiridyeler en iyi kendi suyunda bir dilim limon ile çiğ servis edilmektedir. İstiridyenin afrodizyak etkisi olduğu bilinmektedir. 9 numara Matsutake. Matsutake, Japonya'da yaygın olan bir mantar türüdür. Matsutake geçen 1000 yıl boyunca Japon mutfağının önemli bir parçası haline gelmiştir. Mantarın üretimi gün geçtikçe azalmaktadır. Japonya'da Matsutake'nin yıllık hasatı artık 1000 tondan daha azdır ve bu mantarın üretimindeki zorluk nedeniyle Çin, Kore ve Kanada gibi ülkelerden ithal edilir. Sezon başında Matsutake'nin kilosu 2000 dolar olabilir. 8 numara İstakoz. İstakozların tatlı su kerevitleri ile yakın akrabalık ilişkisi vardır. İstakozlar kıyı kayalık, kumlu, çamurlu yerlerde yaşayabilir. Fakat istakozlar daha çok yarıklar ve kayaların altında, oyuklarda tek başına yaşarlar. Kabuklu deniz ürünleri ailesinden gelen istakozların her yıl deniz endüstrisi için 1.8 milyar dolarlık net getirisi vardır. İstakoz yaygın olarak onları çabuk öldüren kaynar suya atılarak pişirilmektedir. Et daha sonra eritilmiş tereyağı ile servis edilir.
7. Kaz ciğeri. Kaz ciğeri Batı kültürünün en seçkin gıdalarından birisidir. Kazların gravage adı verilen bir yöntemle beslenmesi sağlanır. Kaz ve ördeklerde uygulanan bu yöntem onların yaratılış özelliği sebebiyle bir acı vermemektedir. Bu yöntemle karaciğer normal boyutundan çok fazla genişler ve yüksek yağ içerir. Kaz ciğeri dokusu tereyağına çok benzer. Kaz ciğeri genellikle çiğ olarak yenir ama lezzete daha iyi derinlik vermek için hafif pişirilebilir. Bu lezzet Chicago gibi bazı Amerikan şehirlerinde yasaklanmıştır. Avrupa'nın her yerinde ve dünyanın geri kalanında serbestçe tadılabilir. 6 numara Fugu. Fugu, Japonca pufferfish sözcüğünden gelir. Fugu, puffer etinden hazırlanan bir Japon yemeğidir. Pufferfish balığı zehirlidir ve bu balık yanlış hazırlanırsa ölüme yol açabilir. Pufferfish'in bir toplu iğne kadar zehri yetişkin erkek bireyi öldürmek için yeterlidir. Bir Japon şefin insan tüketimi için bu balığı hazırlaması titiz bir eğitim ve usta sertifikası almasından geçmektedir. Balığın içinde küçük miktarda bir zehir bırakılır. Zehir miktarı doğru ayarlanırsa balık insana hafif uyuşturucu ve karıncalanma etkisi verir. Her şeye rağmen bu balık en ünlü Japon yemeklerinden biri haline gelmiştir. 5 numara Kuş yuvası. Yuvalar bir kırlangıç türü olan swift kuşu tarafından yapılır. Kev swift hava ile temas ettiğinde sertleşme özelliğine sahip doğal kimyasal bir tükürük salgılar ve bu yuvalarını bu özel tükürükleri sayesinde yaparlar. Sert yuva su ile birleştirildiğinde jelatinimsi bir doku haline gelir. Küf tadında ve yapışkan bir kıvamdadır. Yuvalar Çin'de bir incelik olarak kabul edilir ve insanların tükettiği en pahalı hayvan ürünleri arasında yer alır. Genellikle çorba olarak sunulmaktadır ama tatlı olarak da tüketilebilir. 4 numara Kobe bifteği. Gerçek Kobe eti siyah Tajima Ushi cinsinin Wagyu sığırından elde edilir ve bu inek sadece Japonya'da yetiştirilir. Etin lezzet sırrı ise sıkı Japon geleneklerine bağlıdır. İneklere bira içirilir, kaz ciğeri, doğal tahıl yedirilir ve özel masajlar yapılır. Kobe eti kilo başına 300 dolara kadar mal olabilir. Kobe ineği dünyada bilinen diğer sığırlardan çok daha fazla doymamış yağ üretir. Ve tabii ki bu etteki lezzet sırrının ineklere yapılan özel masajdan geçtiği unutulmamalıdır.
3 numara Beyaz trüf mantarı. Bir restoran için lezzetli ve lüks yemeklere sahip olma, zengin bir mutfağa sahip olmanın gereklerinden birisidir. Genellikle çok şık bir restoranda sunulan beyaz trüf mantarı zenginler için bir statü sembolü haline gelmiştir. Birçok kişi tarafından yüksek itibara sahip olan bu mantar, lüks ve zarafet göstergesi olarak kabul edilir. Dünyanın en pahalı gıdası Avrupa'da beyaz yer mantarıdır. İtalyan beyaz alba yer mantarı sadece 1,5 kilogramdır ve 160 dolara satılmıştır. Bu mantarın bu kadar pahalı olmasının nedeni yetiştirmesinin gerçekten zor olmasıdır. 2 numara Safran. Safran kilo başına 2000 dolar üzerinde fiyata ulaşan dünyanın en pahalı baharatıdır. Safran 3 tomurcukludur ve çiğdem çiçeğine benzer. Her tomurcuğun elle toplanması gerekir ve baharatın her bir gramını oluşturmak çok fazla zaman gerektirir. Parlak sarı renkli baharat yemeklere lezzet vermesi ve yemekleri renklendirmesi için kullanılır. Acı bir tadı ve samana benzer bir kokusu vardır. 1 numara Beluga havyarı. Beluga havyarı kilogram başına yaklaşık 5000 dolar maliyetiyle dünyanın en pahalı gıdasıdır. Havyar balık yumurtasından elde edilir ve bu özel gıda Hazar Denizi'nde bulunan Beluga sturgeon balığından gelir. Beluga sturgeon maksimum büyüklüğe ulaşması yaklaşık 20 yıl sürer ve bu balık 2 ton ağırlığına kadar ulaşabilir. Yumurtaları en büyük balık yumurtası olma özelliğine sahiptir. Beluga yumurtasının rengi genellikle mor ve siyah arasında değişmektedir. En pahalı olanı ise en solgun renkte olanıdır. Lezzeti muhteşem beluga havyarı kızarmış ekmek ile servis edilir. Listenin başlığını okuduğunuzda hayal ettiğiniz çoğu pahalı yiyeceği burada bulamamış olabilirsiniz. Oldukça şaşırtıcı, egzotik tatlara sahip bu gıdaların da birçok müşterisinin olması yadsınamaz bir gerçek. Yetiştirilmesinden hazırlanmasına kadar ustalık gerektiren bu inanılmaz tatlar siz lezzet severleri beklemekte. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.